Webtekno Plus'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Huawei Nova 12 SE'yi stüdyomuzda misafir ediyoruz. Cihaz Nova 12 serisinin küçük üyesi olarak sunuluyor. Adı üzerine SE, yani seride Nova 12S modelinin bir altında konumlanıyor. 20.000 lira bandında bize neler vaat ediyor? Gelin birlikte bakalım. Tüm telefon incelemelerinde cihazın merak edilen bir kısmından, yani örneğin tasarımı veya fiyatına göre işlemcisi gibi öne çıkan bir konu başlığından incelemeye başlarız. Ve bu konu Huawei olduğunda da merak edilen olay işletim sistemi ve Google hizmetleri oluyor. Huawei'in cihazları tasarım ve performans anlamında beğeniliyor ama birçok kullanıcının Google hizmetleri konusunda kafası karışıyor. Cihaz hakkında daha net bilgi vermek adına bu konuya bir açıklık getirmek gerekirse Google hizmetlerini Huawei telefon ve tabletlerde kullanabiliyoruz dostlar. Üstelik Nova 12 serisiyle birlikte bu konuda ciddi bir gelişme var. Bu seriyle birlikte artık Google, YouTube, YouTube Müzik, Gmail, Facebook, Instagram, WhatsApp gibi sıklıkla kullandığımız uygulamalar artık doğrudan App Gallery'den indirilebiliyor ve bir sanal cihaz kurulumu gerekmiyor. WhatsApp sohbet geçmişi de Google Drive'a yedeklenebiliyor. App Gallery'de istediğiniz uygulamayı bulamamanız durumundaysa yine App Gallery'de Google Play'i arayarak indirebilir ve Google Play uygulamasından diğer tüm uygulamalara erişebiliyorsunuz. Sadece ilk kullanımda GBOX yüklemesi isteyecektir ama GBOX da artık sadece cihaz üzerinde çalışıyor. Yani bir üçüncü taraf veri paylaşımı yapmıyor. Bu yöntemle indirilen uygulamalar da GBox'a değil direkt telefona yükleniyor. Bu arada Google hizmetleri konusu EMUI 14 ile gelen tüm Huawei telefonlar için geçerli ama GBox'ı telefondan kaldırmamak gerekiyor. Eğer kaldırırsanız maalesef Google hizmetlerine erişemiyorsunuz dostlar. Peki Huawei Nova 12 SE'nin donanımı nasıl? Cihazın bazı konularda Nova 12 S'e benzediğini görüyoruz ama çoğu konuda daha alt segmentte konumlanıyor. Bunu en net işlemci tarafında görüyoruz. Snapdragon 680 yer alıyor cihazda ve performans bakımından sosyal medya ve günlük kullanım için yeterli olsa da iddialı olduğu alan oyun konusu değil. Oynatıyor mu oynatıyor ama ağır oyunları yüksek grafiklerde oynamayı beklememek lazım. Daha iyi görmek için bir oyun testi yapalım isterseniz. Asphalt 9 ve Warzone'a bakalım ve bir değerlendirelim. Oyuna başlamadan önce şarjın %72, telefon sıcaklığının ise 24.6 derece olduğunu söyleyerek başlayalım. Yüksek grafikte ve 60 kare hızında oynuyoruz Asphalt'ı. Bu telefonun bu oyunda bir sorun yaşatacağını düşünmüyorum zaten ama yoğun grafikleri olduğu için belki birkaç dakika sonra performansta bir dalgalanma görürüz diye bakmak istedim. 15-16 dakikalık oyunda grafiklerde bir sorun ya da bir performans düşüşü yaşamadık dostlar. Snapdragon 680 sorunsuz bir şekilde oynattı oyunu. 15 dakikanın sonunda %3'lük bir şarj düşüşü yaşadık ve sıcaklık 6.4 derece yükseldi. Şarj için iyi denebilir ama sıcaklık artışı hissediliyor tabii ki. El yakmıyor ama oyun oynarken hissediyorsunuz. Biraz daha telefonu zorlayalım deyip Warzone açmak istediğimizde ise telefonun oyunu olabildiğince düşük ayarlarda açtığını görüyoruz. Olsun, oynatsın yeter deyip giriyoruz eğitime ama bu grafiklerle uzun süre keyif vermez bence dostlar. Siz de görüyorsunuz zaten. Eğer bu tarz oyunları uzun süre keyifli bir şekilde oynamak istiyorsanız daha üst segmentteki seçeneklere bakmak daha doğru olacaktır. Gördüğünüz gibi Asphalt yüksek grafiklere izin verirken Warzone'u olabildiğince düşük grafiklerde oynattı. Bunun için telefonu suçlayamam. Sonuçta Snapdragon 680 gibi 3 yaşında bir işlemciyle Warzone oynatıyor. Ama keyifli bir oyun deneyimi değil açıkçası. Eğer oyun sizin için bir öncelikse Nova 12 SE yönelmeniz daha doğru olacaktır. Bu arada biraz daha güçlü bir işlemci tercih edilse oyun tarafında çok daha keyifli bir performans sunabilirdi. Çünkü iyi bir ekranı var ve yüksek grafiklerde iyi bir ekran deneyimi olurdu. Cihazda 6.67 inçlik OLED ekran var. Full HD Plus çözünürlük ve 90 Hz ekran yenileme hızına sahip. Ayrıca ekran 1 milyar renk ve %100 P3 renk gamutu desteği de sunuyor. SE isimli bir telefonun OLED ekranla gelmesi bir artı bence. Piyasada AMOLED seçenekler de var tabi ama OLED tarafında bu segmentte çok seçenek görmüyoruz. Diğer donanım detaylarına baktığımızda 256 GB depolama ve 8 GB RAM görüyoruz. Cihaz tek seçenek olarak satışa sunuluyor. Güncel standartlarda değerlere sahip diyebiliriz RAM ve depolama tarafında. Batarya tarafında 4500 mAh değerini görüyoruz ve kutudan 66 Watt'lık hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Nova 12 SE'nin tasarım detaylarına baktığımızda kamera tarafında Huawei'in son dönemde kullandığı kamera tasarımını görmekle beraber telefon çizgilerinin amiral gemisi P serisinden yeni adıyla Pura'dan ayrışarak daha keskin ve düz hatlarla geldiğini görüyoruz. Kaba duran bir telefon değil ama sanırım SE oluşundan dolayı cihazı ayrıştırmak için çerçeveleri daha belirgin bir tasarım tercih edilmiş. Bu belirgin yapıya rağmen %91 gibi oldukça iyi bir çerçeve oranı var. Peki kamerası nasıl çekiyor Nova 12 SE'nin? Cihazın arka tarafında 3 tane kamera görüyoruz. 108 megapiksellik ana kamera, 8 megapiksellik geniş açı ve 2 megapiksellik makro kamera. Ana kamera fena değil. Çekim sonrası otomatik düzenlemelerle eğer ışığın dengeli dağıldığı, bol ışıklı bir ortamdaysanız üzmez. Ama düşük ışıkta performans farkı oluyor tabi. Orada gece modunu kullanmak gerekiyor. Netleme için PDAF yani faz algılamalı netlik sistemi yer alıyor telefonda. Bu da kamera deneyimini pekiştiren özelliklerden biri. Video tarafında 1080p çekim yapabiliyoruz. Telefonda 4K çekim yer almıyor maalesef ve sabitlemede de EIS yani elektronik imaj sabitleme yer alıyor. OIS yok. Aynı durum ön kamerada da geçerli. 32 megapiksellik bir kamera görüyoruz ve o da 1080p çekim yapıyor. Eğer kameraya odaklanan son dönemin iyi kameralarından biri olsun diyen bir kullanıcıysanız daha üst modellere yönelmeniz daha doğru olacaktır bu telefon özelinde. Huawei Nova 12 SE ekranıyla ve markanın güncel tasarımıyla öne çıkan bir cihaz. Google hizmetleri konusunda da artık Play Store kullanılabildiği için tüketicilerin aklındaki çekincenin büyük bir kısmı çözülmüş gibi görünüyor. Telefon Huawei resmi sitesinde 19.999 TL'ye satılıyor ve ürünü satın aldığınızda FreeBuds 5i kulaklık ve 12 ay ekran hasarı garantisi hediye geliyor. Ek olarak Watch GT 4'te de 1500 TL'lik bir indirim uygulanıyor eğer almayı düşünürseniz. Detaylara açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz dostlar. Sizler Huawei Nova 12 SE'yi nasıl buldunuz? Sizce ülkemizde satar mı? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.